Hocam ben şimdi kas yapmayı düşünüyorum. Her an kolum iki katına çıkabilir. Bir zarar olur mu dövmelere? Hocam dövme bağımlılık diyorlar. Doğru mu ya bu arada? Hocam dövme benim için bir tutku. Olur mu acaba? Hocam ya görünen bir yere yaptırma diyorlar ama hani işte falan sıkıntı olur. Kibar bir dövme mi yapsak şimdilik ama çok kibar olması lazım. Veya nazik bir dövme. Hocam bizim bir arkadaş dövme yaptırmış, derisi kabul etmemiş, altmış dövme. Doğru mu, böyle şeyler olabiliyor mu? Hocam bu arada ben şuraya böyle bir göz istiyorum ama gözün içinden el çıksın. Böyle el uzaktan böyle ayak gibi gözüksün. Ee, böyle hatta arada böyle çıkıp selam versin, böyle küfür etsin falan istiyorum böyle. Böyle üç boyutlu dövme yapabiliyor musunuz? Böyle olur mu böyle bir şey? Olur mu? Hocam bu arada iğneler tek kullanımlık mı? Üç kullanımlık mı? Dört mü? Hocam bu arada dövmenin böyle sağlıklı iyileşmesi için ne kadar yıkanmamak gerekiyor? Bizim bir arkadaş vardı, yaptırdı işte. Dört yıl falan yıkanmadı çocuk bayağı. Biz, biz görüşemiyorduk yani zaten kokudan. İnanılmazdı yani. Dövmesi vardı ama kokuyordu. Öyle bir insandı. Hocam ya ben kolu kaplatmak istiyorum da ne kadar kaplarız ya komple?
Sekiz.
sekiz dokuz milyar mı abicim bu? Abi ben aracı altı yüz liraya kaplattım ya. Siyah mat canavar oldu ama görmen lazım yani. İnanılmaz oldu. Sen ne sekiz dokuz? Pahalı. Çok pahalı yani. Ben bu arada eldivenler de yapıyor yani mavi mavi. Benim de gözler mavi, senin de gözler mavi yani. Bir anlamı var mı onun? Bir farkı var mı mesela siyahla beyazla?